Türk Dili ve Edebiyatı dersinde öğretmen öğrencilerden çatılarla ilgili çeşitli bilgiler ve bu bilgilere uygun da birer örnek ister. Yukarıdaki öğrencilerden hangisi verdiği bilgiye uygun bir örnek vermemiştir? Kayra'ya bakalım. Cümlede işin kim tarafından yapıldığı belli değilse o cümledeki yüklem edilgen çatılıdır demiş. Çocuklara hayvan ve doğa sevgisi küçük yaşlarda verilmelidir cümlesinde verilmelidir yüklemimiz L çatı ekini de almış ve kim tarafından verilmesi gerektiğiyle ilgili herhangi bir bilgi yok, belli değil. Bu nedenle doğrudur. İsim cümlelerinde çatı özelliği aranmaz demiş Sencer. Hayatta her şeyin bir bedeli var cümlesinde var burada yüklemdir ve isimdir aslında, varmak fiili olarak kullanılmamış, sahiplik anlamında kullanıldığından isimdir ve çatı özelliği aranmaz doğrudur. Fiilde belirtilen iş birden fazla kişi tarafından karşılıklı ya da birlikte yapılıyorsa o fiil işteş çatılıdır demiş Tunç. Arabalar yoğun kar yağışı nedeniyle çarpışmış cümlesinde çarpmaktan çarpışmak şeklinde ş çatı ekini almış ve burada karşılıklı yapılma anlamı var. Yine Tunç'un verdiği örnekte doğrudur. Derya, işi yapanın yaptığı işten etkilendiği çatılar dönüşlüdür demiş. Elif sabahtan beri sinemaya gidemediği için söyleniyor cümlesinde söyleniyor yüklem, N çatı ekini de almış. Söylenen kim diye sorsak Elif cevabını veririz, özne. Elif söylenme işini yaparken aynı zamanda da bu işten etkilenir, yine doğrudur. Erdal nesne alabilen fiiller geçişli çatılıdır demiş. Burada varır bizim fiilimiz ancak onu varır şeklinde kullanamıyoruz. Bu nedenle geçişsiz bir fiildir. Örnek uygun olmadığından doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? B seçeneğinde kurallı birleşik sıfat demiş. Burada kara sevdalı eş kısmına bakalım. Kara sevda zaten bir sıfat tamlamasıdır. Sevda isimdir. Nasıl sevda diye sorsak kara cevabını alırız, sıfatımız. Bir sıfata lı'li eki getirilerek ardından bir ismi niteleyecek şekilde kullanılırsa burada kurallı birleşik sıfatımız oluyordu. Nasıl eş diye sorsak eş ismine kara sevdalı cevabını alırız. Sıfatımızı oluşturur. Bu da kurallı birleşik sıfattır. Durum zarfına ise uzanıverse gövdem taşlara boydan boya dizesinde rastlarız. Uzanıverse bir fiildir ve nasıl uzanıverse diye bir fiile sorduğumuzda alacağımız boydan boya cevabı durum zarfımızı oluşturur. Yine doğrudur.
Birleşik fiilse uzanıverse sözcüğünde karşımıza çıkar. İ vermek tezlik fiildir. Bu da kurallı birleşik fiillerimiz arasında yer alır. Sıfat görevinde kullanılan edat öbeği demiş. Burada gibi edatımız buz gibi şeklinde bir edat öbeği oluşturur. Taş ise bir isimdir. Nasıl taş diye sorsak buz gibi cevabını alırız. Sıfatımızı oluşturur buradaki edat öbeği. Yine doğrudur. İlgi zamiri ise cümlede mevcut değil. Buradaki kullanılan ki ise sıfat yapan ki. Ateş isimdir ve hangi ateş desek alnımdaki cevabını veririz, sıfatımızdır. Burada sıfat yapan ki olarak kullanıldığından doğru cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne yüklem uyumsuzluğundan kaynaklı anlatım bozukluğu vardır? A seçeneğinde ilçemizdeki okul müdürleri kısmı özne. İnsanlar çoğul halde özne olduğunda yüklem tekil de çoğul da olabilir. Burada çoğul yapmış, doğrudur. C seçeneğinde ağacın dalları özne. İnsan dışındaki varlıklar çoğul bir vaziyette özne olduğunda yüklemimiz tekil olmalı. Savruluyordu yüklem ve tekil gelmiş. Yine doğrudur. D'de rengarenk güller kısmı burada özne. Yüklemimiz ise hediye ediyorlar. İnsan dışındaki varlıklar eğer çoğul eki alarak özne olduysa yüklem tekil olur, ancak kişileştirme yapıldıysa çoğul olarak gelmelidir. Burada da hediye ediyorlar şeklinde kişileştirme yapılmış ve yüklem çoğul gelmiş. Yine doğrudur. E'de ise kırdım yüklemimiz. Kıran kim diye sorsak ben cevabını veririz, gizli özne. Yüklem de birinci tekille çekimlenmiş, yine doğrudur. B'de ise herkes öznemiz ve belgisiz bir zamir özne olmuş. Bu tip durumlarda yüklemimiz tekil olmalı, biliyorlardı şeklinde çoğul değil. Bu nedenle doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu cümlede numaralanmış sözcüklerden hangisi yapısı bakımından ötekilerden farklıdır? İnsanlığını sözcüğüne bakalım. Kökümüz insandır ve isim köktür. İnsandan insanlık dediğinde isimden isim yapım ekini alır ve yapısı bakımından türemiş bir sözcüktür. Mihnet sözcüğünde de mihnet isimdir, isim köktür ve ardından sız şeklinde isimden isim yapım ekini alır. Yapım eki aldığına göre bu da yine türemiş bir sözcüktür. Yaşamaktan sözcüğünün kökü ise yaştır ve isim köktür. Yaştan yaşamak şeklinde isimden fiil yapım ekini alır. Bu nedenle yine türemiş bir sözcüktür.
Bilimlerin derken sözcüğümüzün kökü bilmektir ve elbette fiil köktür. Bilmekten bilim derken fiilden isim yapım ekini alır. Bu nedenle yine türemiş bir sözcüktür. Hayatı sözcüğünde ise kök hayattır ve ardından hal ekini almış belirtme hali ekimizi, bu çekim eki olduğundan basit bir sözcüktür. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Numaralanmış sözcüklerden hangisi cümlenin herhangi bir ögesi değildir? Burada baktım yüklemimizdir. Bakan kim diye sorsak ben cevabını alırız, gizli özne. Kime baktım? Sana, dolaylı tümleç. Ne zaman baktım? Dün, zarf tümlecidir. Nereden baktım? Bir tepeden kısmıysa dolaylı tümleç. Burada Aziz İstanbul kısmı seslenme bildirdiğinden cümle dışı unsurdur. Bu nedenle cümlenin herhangi bir ögesi değildir. Doğru cevabımız bu nedenle E seçeneğidir. Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A seçeneğinde birleşik kelimelere yer verilmiştir demiş. Nasıl sözcüğü ne ve asıl sözcüklerinin birleşiminden oluşan birleşik bir kelimedir. Yine hiçbir, hiç ve bir sözcüğünün birleşiminden, akarsu, akar ve su sözcüklerinin birleşiminden oluşur, doğrudur. B'de iyelik eki getirilirken ünlü düşmesine uğramış bir sözcük kullanılmıştır demiş. Aksimizden sözcüğüne bakalım. Sözcüğümüzün kökü akistir ve ardından bizim aksimiz şeklinde gelen ekle birlikte buradaki i ünlüsü düşer. Yine doğrudur. D'de ayrılma durum eki alan birden fazla sözcük kullanılmıştır demiş. Ayrılma durum ekimiz danden ekidir. Ölümden derken ve dünyadan derken görüyoruz. Yine D'de doğrudur. E'de fiilden fiil yapan ek kullanılmıştır demiş. Burada bozuldu sözcüğüne bakalım. Bozmaktır sözcüğümüzün kökü ve fiil köktür. Bozmaktan bozulmak diye bildiğimize göre fiilden fiil yapım ekidir. Yine doğrudur. C'de ise kökü fiil olan sözcüklerin sayısı kökü isim olan sözcüklerden fazladır demiş. Bakalım, ölmek burada öldük sözcüğünde fiil köktür birincisi. Ölüm derken yine ölmekten türer ikincisi. Umarak sözcüğünde ummaktır kökümüz, yine üçüncü fiil kök. Büyük sözcüğünde büyümektir kökümüz, dördüncü fiil kök. Ancak buradaki büyü isim köktür, ortak köktür çünkü. Ardından hemen bakıyoruz, alıştığımız sözcüğümüzde alışmak var. Dördüncü fiil köklü sözcüğümüz. Onun dışında aramak beşincisi, sormak altıncısı, Yine olmak derken burada yedincisi ve olmamış sözcüğünde sekizincisini görüyoruz. Bunun dışında hemen bir bakalım. Hatırdır burada sözcüğümüzün kökü, dahil edemeyiz. Bozuldu sözcüğünde de yine var. Bozmaktır. Bu da dokuzuncusu. Bunun dışında yaşamayı alamayız. Yaştan gelir. Dokuz tane sözcüğümüzde fiil kök var. İsim köklü olanlar bundan fazla olacaktır. Şey isim soylu olduğundan isim kök kabul ederiz. Boş der boşluk sözcüğünde boştur, isim köktür. Hatır isim köktür. Türkü yine gök, parça, dal, demet, kuş, tüy derken her biri isim kök. Şey yine burada isim kök. Şimdi, dünya, haber, yok, her biri isim köktür. Sayacak olursak bir, iki, ardından büyü dedik üç, nasıl da yine isim köktür dört, hatır beş, ardından türkü altı, gök yedi, parça sekiz, dal dokuz, demet on, kuş on bir derken sayıca üstüne çıktı. Bu nedenle doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışlığı vardır? A seçeneğinde Ağrı Dağı doğru yazılmıştır. Özel isimlerden sonra gelip tür bildiren dağ, deniz, ova gibi sözcüklerin de ilk harfi büyük yazılır, doğrudur. Misafirperverlik sözcüğü de yine bitişik yazılır, doğrudur. C seçeneğinde kaplumbağa terbiyecisi özel ad olduğundan yine her ikisinin de ilk harfi büyük yazılır, doğrudur. C seçeneğinde onuncu yıl marşı derken yine özel isimdir, büyük harflerle yazılmalıdır her bir sözcük, doğrudur. E seçeneğinde kardeşim İstanbul'un Pendik ilçesinde derken İstanbul sözcüğü büyük harfle yazılmalı özel isim. Aynı şekilde Pendik de öyle. İlçede küçük yazılmalıdır. Özel isimle birlikte tamlama kuracak şekilde geldiğinde ilçe, il gibi sözcükler ilk harfi küçük olur. Kurala uyulmuştur. Yine doğrudur. D ve E'yi de eleriz. B seçeneğinde Adanalılar derken özel isimden sonra yapım eki getirildiğinde kesme işaretiyle ayrılmaz, doğrudur. Ancak Akçatekir beldesi derken yine Pendik ilçesinde olduğu gibi özel isimle birlikte tamlama kuracak şekilde gelmiş. Bu nedenle belde sözcüğünün ilk harfi küçük olmalıydı. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi söylenemez? B seçeneğinde devrik cümleler vardır demiş. İlk dizede yüklem başta bulunmuş, sonda değil, devriktir. Yine ikincisinde tütüyor yüklemdir burada ve yine sonda değil. Bu nedenle devrik cümledir, doğrudur.
C seçeneğinde ek fiilin olumsuzu kullanılmıştır demiş. Ufkunda yükselmeyen güneşler güneş değil dizesinde. Burada güneş değil kısmı yüklemdir ve ek eylem alarak bir isim yüklem olmuştur. Ancak olumsuzuyla gelmiştir. Yine doğrudur. Ünlü daralmasına uğramış sözcükler vardır demiş. Burada güldürmüyor sözcüğüne bakalım. Gülmektir sözcüğümüzün kökü gülmekten güldürmek şeklinde yapım eki almıştır. Ardından mema olumsuzluk ekini alır ve burada peşi sıra gelen yor ekinden dolayı e geniş ünlüsü daralarak i'ye döner. Aynı şekilde sevmiyorum sözcüğünde de sevmek fiil kökünden sonra mema olumsuzluk eki ve peşi sıra yor eki gelir. Y'nin daraltıcı etkisinden dolayı e geniş ünlüsü daralarak i'ye döner. Bu nedenle D seçeneği de doğrudur. E'de birleşik yapılı cümle vardır demiş. Hemen ilkine bakalım. Sevmiyorum suyunda yıkanmamış rüzgarı dizesinde. Sevmiyorum yüklemdir ve bir tane yüklemimiz vardır. Aynı zamanda yargı bildiren bir sözcüğümüz daha var. Yıkanmamış. Bu da fiilimsidir. Bu nedenle girişik birleşik cümledir. E seçeneği de doğrudur. Ancak belirtili isim tamlamasına yer verilmemiştir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu cümleyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birden fazla yargılıdır demiş. Burada yalnızlaştırır yüklemimiz ve ana yargımızı oluşturur, temel yargımızı. Bunun dışında görmediği şeklinde dıkdik sıfat fiil ekini almış bir fiilimsimiz, görmen şeklinde gelen mema isim fiil ekini almış bir fiilimsimiz var. Fiilimsiler de yargı bildirdiğinden birden fazla yargılıdır. Kurallı bir cümledir çünkü yüklem sonda bulunur. Yine olumlu bir cümle örneğidir. Çünkü mema olumsuzluk ekini almamış. Bu nedenle olumlu cümle diyebiliriz. Yapısına göre birleşik bir cümledir. Evet, çünkü bir tane yüklemimiz var ve bunun dışında fiilimsilerimiz var. Tek bir yüklem ve fiilimsilerden oluştuğunda girişik birleşik cümle diyorduk. Yine doğrudur. Ancak isim cümlesi değildir. Yalnızlaştırmak bir eylem olduğundan eylem yani fiil cümlesidir. Bu nedenle doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu tablodaki bilgilerden hareketle aşağıdaki cümlelerin hangisinde D D A'nın yazımında yanlışlık yapılmıştır? Bağlaç olan D D A ayrı yazılır, T T A biçimi yoktur, kesme işaretiyle ayrılmaz. Bulunma eki D D A bitişik yazılır, T T A biçimi vardır, kesme işaretiyle ayrılabilir. İkisini ayırt etmenin en temel yolu cümleden D D A'yı çıkarttığımızda eğer anlamında bir daralma olsa da hala anlamlı bir cümle ise bu bağlaç olan D D A'dır.
D D'yi çıkarttığımızda cümlenin anlamı bozuluyorsa burada bulunma eki olan D D vardır. A'da elindeki çayı iç de bana yardımcı ol cümlesinde çıkarttığımızda elindeki çayı iç bana yardımcı ol şeklinde gelir. Hala anlamlı bir cümle olduğundan bağlaç olan D D'dır, ayrı yazılır. Doğrudur. B'de Yunus Emre'de görülen aşk çoğu aşıkta yoktur cümlesinde. Burada iki tane D D'mız var. Ayrı ayrı deneyeceğiz. Önce Yunus Emre'de şeklinde gelen kısmı deneyelim. Çıkartalım. Yunus Emre görülen aşk çoğu aşıkta yoktur dediğimizde anlamı bozuldu cümlenin. Aynı şekilde burada aşıkta sözcüğünü de çıkartalım. Yunus Emre'de görülen aşk çoğu aşık yoktur dediğimizde de yine anlamı bozuldu. Burada bulunma eki olan D D'dır ve bitişik yazılır. Doğrudur. D'de bu kitaptaki sorular pek de kolay değil cümlesinde yine hemen D'yi çıkartalım. Bu kitaptaki sorular pek kolay değil dediğimizde cümlenin anlamı bozulmadı. Daralma olsa da hala anlamlı bir cümle. Bu nedenle bağlaç olan D D'dır ve ayrı yazılır. Doğrudur. E'de senin söylediklerinde ne zaman doğruluk payı oldu ki cümlesinde yine çıkartalım D'yi. Senin söylediklerin ne zaman doğruluk payı oldu ki anlamsız bir cümle oldu. Burada bulunma eki olan D D ve bitişik yazılır. Yine doğrudur. C'de ise Refik Halit de sürgünde acı dolu bir hayat yaşamıştır cümlesinde çıkartalım. Refik Halit sürgünde acı dolu bir hayat yaşamıştır cümlesi hala anlamlı. Anlamında daralma olsa da bozulmadı. Bu nedenle bu bağlaç olan D D'dır. Ayrı yazılır. T T biçimi yoktur ve kesme işaretiyle ayrılmaz. Bu nedenle doğru cevabımız C seçeneğidir.